Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve ala Resulillah. Neden dinimiz bizi sadaka vermeye teşvik ediyor? Sadaka. Ki sadaka sadece para değil şüphesiz. Bir canlıya yarayacak her şeyi sadaka görüyoruz ama özellikle para aklımıza geliyor. Çünkü Allah bunu emrediyor ve buna sevap vaat ediyor. Peygamberimiz böyle örnek oldu bize ve cennetlik imanımız yani cennete götürecek imanımız ve imanımızdan kaynaklanan Müslüman kimliğimizin belgesi olacak bu. Ve nafile sadaka verdiğimiz zaman farzlarda sadaka boşluğumuz varsa Allah'ın izniyle o boşluğu kapatacak. Sadakayı alan kimsenin yapacağı duadan, yapacağı amelden bize sevap gelecek. Sadaka sayesinde belalar defedilecek. Kabir azabından korunacağız. Kıyamet zorluklarından korunacağız ve sadaka malımıza Allah'ın izniyle bereket getirecek. Velhamdülillahi Rabbil alemin.